Herkese selam dostlar. Halo Infinite maceramıza devam ederken ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Mekanı açmıştık. Şimdi mekandan ilerliyoruz. Hadi görüşürüz abicim. Aha da güzel bir silah buldum. Aha onu alırım ben. Ama önce şu balyozla bir vurayım şunun kafasına. Bum. Bum. Balyoz çok fena koymuyor mu? Allah, mermisi bitmiş balyozun. Balyozun mermisi bitmiş. Şurada yerde bir silah vardı. Onu bir alalım. Yer mi Anadolu çocuğu bunu? Arkalayacaktı bizi. Master Chief. Yemez bunları. Yemez bu numaraları. Bunlar ucuz numaralar. Mekan burası. Gideceğiz. Tamam, okey. Şurada bir silahlarımıza bakalım bir. Yenileyebiliyor muyum diyecektim. Neyse. Yardırmaya devam. Ne oldu? Ağzının ortasına yedin yumruğu. Kalırsın işte öyle. Gel buraya, gel gel. Çakal Carlos. Bu kalkanlar Çakal Carlos. Al lan şunu. Bak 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 nasıl kaçıyor. Bak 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 buraya nasıl saklandı bak. Nereye kadar saklanacaksın ha? E abicim. İkisi bu kapıyı tutuyor. Buraya iki tane şey mi bulmamız lazım? Tamam. Bir bırak şunu abi. Biri burada. Hemen yerleştirelim şunları.
Diğeri nerede?
Hmm, it needs more power. Find another one.
Bak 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 bak, yumruk atacak. Yumruk öyle değil, böyle atılır. Allah, bir tane daha geldi. Aha da böyle atılır yumruk. Şu bizim aldığımız silah nerede ya? Gel buraya. Gel gel. Gel gel. Yemez Anadolu çocuğu bunları. Aha. Bak bak, bomba atıyor ya. Çakala bak çakala. Bırak abi bırak, tamam bırak bırak, hadi istemiyoruz. Aldık, hallettik. Şunu da yerleştirelim. Sonra şu ana kapıdan muhtemelen yine bir düşman güruhu gelecek üzerimize doğru. Tamam.
And it's open. Come on. Let's go before they get really creative.
Peki. Abla da veriyor bize arkadan gazı. Şununla gideyim dedim ama.
Wait. Do you hear that?
Yo, duymadık abla.
It's coming from up ahead.
Ne geliyor? Bak sağdan soldan bizi basmazlarsa ben de bu işi bilmiyorum abi. Kesin sağımızdan solumuzdan basacaklar bizi.
Open it.
Aç bakalım şunu.
Help me! This installation, the Harbinger, Exile was Absolute. How did she return?
Ulan bu da bizim yancımız olacak.
This cannot be. I need to go back. Find out what happened.
We should help her.
Ee, geri dönmenin bir yolunu bulmalıyız diyor. Ona yardım etmeliyiz.
No, she's correct.
Belki de.
I request your assistance.
Hayır. Kız doğruyu söylüyor.
Who are you? What's your name?
Sen kimsin? İsmin ne?
I am Despondent Pyre, monitor of this installation, and this is my conservatory.
Despondent Pyre'mış abimizin ismi.
My conservatory. This is not right. Perhaps you would... Oh no!
Abiyi ele geçirmeye mi çalışıyorlar, yok etmeye mi çalışıyorlar? Anlamadım tam. Abiyi kurtaracağız, robot abiyi.
Let's go.
Where?
Down there.
Hadi gidelim. Nereye? Aşağı tarafa. Peki.
What were those flying things?
New.
O uçan şeyler de neydi? Yeni bir şeyler.
Dangerous.
Te- ama tehlikeli.
And Despondent Pyre?
New.
Despondent Pyre ne peki?
Potentially dangerous.
Ee, o da yeni. O da tehlikeli.
See, you can be optimistic.
Ee, biraz iyimser olsan... İyimser değiliz abla. Biz Master Chief'iz.
Bak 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 nasıl kaçıyorlar ya. Abi biz bunu yemeyiz o numaralara o numaralara. Bırak şunu abi. Gel buraya gel. Grenade ya, öyle oturursun işte üstüne. Al şunu abi. At şuraya. Hadi canım, görüşürüz. Ya Ispartalı halletti size. O şeyler neydi acaba ya? Merak ettim, o değişik bir şey böyle uçan, ilginç. Şurada silah var. Bir gidelim bakalım bir neler var orada. Peki. Gel abicim gel. Gel. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir gaz müziğiyle gidiyoruz bakalım. Yine bir dayak yiyeceğiz orada. Boss'umsu bir şey çıkacak kesin. Yine bir dayak yiyeceğiz yani, eminim ona. Arkadakini kolladı resmen ya. Buralarda ne var ya? Mekanı da bir yandan keşfetmek istiyorum ama eminim bu mekanda senaryo olduğu için bir şey yoktur diye düşünüyorum. Şunu ver bakayım sen bana bir. Ne oldu? Ne oldu?
Oradan bak bak ne sıkıyor bak bak. Acayip bir şey var bunun elinde. Ha, şu bizim silahtan. Boss'u kestiğimiz silah. Bak bak bak. Yine boss bu. Çakal. Ver abi bunu bana. Bir de ışın kılıcı mı alsak ya? Işın kılıcıyla şöyle bir kapışalım bir yakın mesafeden. Mekanı açıyor. Abi burada silahlar olduğuna göre kesin boss gibi bir şey gelecek bize. Allah vallahi komando. Hmm, ışın kılıcından vazgeçeceğiz abi artık. Yapacak hiçbir şey yok. Ne var burada? Bir tane daha var değil mi bunlardan? Yoksa ikisini de öldürdüm mü? Öldürmemişiz. Buradaymış. Bak bak oraya ambush yapmış. Ambush. Onu da öldürdük şimdi. Küçük dallamalar sizi. Ver şu silahı bana.
We're getting close to the bottom. Wait! Listen.
Zemine doğru yaklaşıyoruz. Bekle bir dakika, dinle.
Please, do not do this. It cannot happen. It is wrong.
Abi burada ortalık karıştı. Ben söyleyeyim. Şu silah boss falan gelir diye saklamak istiyorum ama. Şok silahı da fena değilmiş bu arada ha. Hmm, burayı açacağız şimdi. Allah, silahımız bitmiş. Şu abi de bir şey var mıydı ya? Tamam.
You've made a mistake. My armor! Right? You will be rewarded. Do your jobs and stop.
Abi benim yumruğum senin yumruğunu döver ya.
Protect me!
Şurada bir dayı bak oraya yatmış.
That's one. Useless turret.
Ha, kandırdım. Kandırdım.
Jackal spotted the human.
Al bunu abi. Ya hak diyoruz. Mekanın arkasından dolana dolana gidiyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Bu işin sonu hiç iyi değil ama. Şu görev bittikten sonra da Master Chief'i biraz daha geliştireyim ben. Bu silah efsane vuruyor ya. Kalkan malkan dinlemiyor vallahi. Ne oldu? Şundan bazukayı aldım. Şu silahımı da alayım ben. Yola devam. Bununla devam edeceğim yola. Zaten yüzde yirmi dört kalmış.
This ring must not be compromised.
Halkadan bahsediyor. Oyunun başındaki halkadan bahsediyor.
You do not understand what you're hiding, what you are, what compromise means.
Hop. Dostlar. Kusuruna bakmayın telefonun. Tam da zamanında çaldı ya.
Will not relinquish to you the location.
Diyaloğu kaçırdım.
The Endless can never return.
Şu taraftan devam.
We are blameless. The Forerunner set this in motion. I am ending it.
Kesinlikle bir boss savaşı bizi bekliyor. Abi bu aleti de aldık. Gidemiyoruz da. Ama bunu bırakmayacağım. Bununla gideceğim.
Şimdi ben bu aleti bırakırım. Karşıma boss savaşı çıkar, ona eminim. O yüzden gittiği yere kadar gideceğim bununla. Yapacak hiçbir şey yok. Aha da kapı geldi. Tamam. Şu arkada bir aslında silahlar falan vardı. Oradan bir cephane cukkalayabilirdik. İyi olurdu bizim için. Hata ettim. Orada bir durup cephane cukkalayacaktım ben. Kapılar açılıyor ardı ardına. Girmemiz gereken mekan şurası galiba. Bulldog var. Hmm, Stalker Rifle. Hayır abi.
Oh no, we're too late. Something awful happened here.
Çok geç kaldık.
Plug me in. We'll figure this out.
Burada acınası bir şey olmuş. Ne ola ki? Sisteme bir erişelim bakalım.
You know what I want.
Alas, I do, Cortana, and my mind has not been changed.
Ne olduğunu biliyorum.
This installation's weapons may be yours, but its secrets are not.
Ha, ne olduğunu biliyorsun. Pardon.
It's protected, the containment facility in particular.
Containment? The Flood? Why would I... You and I both know that there are worse things than the Flood within this ring.
No, there is no way you could know.
So you've come for me at last.
Cortana'ya neler olduğunu anlıyoruz.
Why are you doing this, John? Why don't you understand?
Bunu neden yapıyorsun John?
The seal must not be broken.
Anlamıyorum.
The punished cannot be freed. This can never be negotiated. There is no other choice.
Gemi
Reconsider.
The consequences of your refusal.
yok edilmemeli. Gemi ne alaka ya?
Back to your conservatory, monitor.
Önceki oyunları oynamadığımız için işte bu, buralarda kopuyoruz dostlar hikayeden.
What does that mean? What could be worse than the Flood?
Nothing good. Find us a way out.
On it.
Bir çıkış yolu bulmalıyız.
Remember when you said new and dangerous?
Uh-huh.
You were right.
Hmm.
Önce bunları mı yok edeceğiz şimdi?
Eyes up, Chief. More of them. This is taking longer than I thought. Something is taking control of local systems.
Düşündüğümden daha uzun sürüyor diyor. Ablacığım aç işte, nereye açacaksan aç.
Where are all these skimmers coming from?
Is that what we're calling them?
Şu canımızı bir kurtaralım kendimizi de.
Well, I was also considering flying octopus monkeys.
Skimmers it is, then.
Elektrik silahı bunlara bayağı işe yarıyor, onu anladık. Ama tam üstüne mi denk getireceğiz? Nasıl lan bu? Random sıkmayacağız dostlar. Onu anladık. Ha bunlarda da elektrik silahı var. Cortana bir şeyler yapıyor mu abla? Cortana diyorum. Adın neydi senin?
Eyes up. Reinforcements.
The door.
I know! The code is being rewritten, altered using a Forerunner routine.
Şu ne abi? Aha, uçuyoruz. Anladım.
Chief, enemy reinforcements.
Ablacığım ne yapalım? Ne yapalım yani? Ne yapalım? Mesai bitmedi bir türlü. Aha kapıyı açtı. Açtı abla kapıyı.
Şu silah çok kabız ve yavaş bir silah ya.
I'm done! Come get me!
Aslında güzel, vurduğu zaman sarsıyor. Ama çok yavaş bir silah. Sıkıntı. Şunu alabiliyor muyum? Tamam. Bu belki daha iyidir. Sisteme bir daha bir erişelim bakalım. Ablayı da yanımıza aldık. Bir dakika. Bu neymiş? Ha, o da şok silah. Tamam. O bizim işimize yaramaz abi. Mekandan bir çıkalım.
What happened back there?
When I interfaced with the cradle, it unlocked something.
Orada neler oldu?
Something important.
Bir şeyi açmışız. Ee, önemli bir şeyi.
Cortana was here six months ago. I could feel what she felt when you arrived. It was joy, fear, and pain.
altı ay önce bir olaylar dönmüş. Neler olmuş? Bizim de bir fikrimiz yok.
Chief, is that another... Something big went down in here.
Spartans don't.
Bir Spartalı daha kaybetmişiz.
A thruster module, evasive maneuvers on demand. Now then, who are you?
Kimmiş?
Scan complete. Spartan Theodore Sorel, special weapons expert, died thirteen days ago, like Makarich.
Theodore Sorel. Ee, özel silahlar uzmanıymış.
The assassin.
Brutes. More than one. Whoever they are, they're proficient, well-trained.
Brutes tarafından öldürülmüş galiba.
We've got a score to settle.
Peki.
Too dangerous here! Cut him down!
Bu silah niye buna oturtmuyor? Ben onu anlamadım ya.
Die, human! The grunts will play with
Aa, bir dakika. Bomba atıyor silah ve sektiriyor. Tamam. Ben sticky bomb gibi bir şey atıyor zannetmiştim ya. Neredeyse kendimizi öldürüyorduk vallahi. Şunu alalım. Güzel, ilginç silahlar var.
Chief, that platform!
Dostlar.
We're too late!
Not yet.
Aha, geç kaldık. Neye geç kaldık kız?
Iron incoming! Now! No! This will be your grave today, not mine!
Abi zor öldürdük be.
Bu abinin silahı nerede?
You face the panic! We're on the... I'll take you with me. Good. A scar to remember my victory by.
Bunlar da zırhlılar ha.
Take my arm. I will kill.
Hadi lan oradan.
They were persistent.
Teres. Bizi öldürecekmiş.
Did they kill Spartan Sorrell?
Negative. His killers are still active.
Şuradan bir cephaneleri cukkalayalım. Mekana da bir çıkalım bakalım. Yani bir kapı falan açacağız. Bir şey açacağız, o belli.
This elevator, it's taking us back to the surface.
Ha, yüzeye, bu asansör yüzey alanına doğru çıkıyor diyor.
It doesn't make sense. Why come all the way down here just to kill the monitor?
Ne mantıksız geliyormuş ablacığım sana, ben onu anlamadım.
The Monitor's purpose is to protect the ring.
Bu arada süreyi bir kontrol ettim dostlar arka planda.
So why kill her?
No idea.
Onu neden öldürmüş olabilir ki? En ufak bir fikrim yok. Kimin ölümünden bahsediyorlar? Hiçbir fikrim yok. Yüzeye doğru çıkıyoruz. Bu arada senaryo dışındaki mekanları e, video olarak yapmamaya karar verdim. Onu söyleyeyim dostlar. Video dışı yapabilirim onu. Çünkü sizler için gereksiz sıkıcı olabilir o bölümler.
Show yourself.
Kendini göster. Beni takip ettiğini biliyorum.
I know you have been following me. We are not enemies.
Senin düşman, biz senin düşmanın değiliz. Sen kimsin?
Despondent Pyre.
Ha, Despondent Pyre.
She had something I required.
Senden bir şey istedi diyor.
I know of you, Reclaimer.
Seni biliyorum.
But hear this.
Fakat şunu duymalısın.
You are not the future.
You okay, Chief?
Sen gelecek değilsin.
I'm trying to get the armor unlocked.
Try harder.
The Forerunner's lies are at an end.
Kilitlenmeyi deniyormuş bizim silahımız.
I am the harbinger of the truth.
The Endless will be found. They will ascend.
Sonsuzluğu bulmuş.
Now would be good.
I know, I know. Three,
The Reformation begins.
two, one, go!
Değişim başlıyor. Aha, ablanın etkisinden kurtulduk. Abla ışınlana ışınlana kaçtı. Polis İmdat Bülent gibi bir yumruk koydu bize. Neye uğradığımızı şaşırdık ya.
I took too long. You could have been killed.
Çok uzun sürdü. Ha, öldürülebilirdin.
It's okay. You saved us both.
Sorun yok, ikimizi de kurtardın. Ve dostlar, burası da bölüm sonu.
That structure.
Yeah. Do you know what it is?
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Hayır.
The Harbinger said the Endless will be found.
Harbinger dedi ki sonsuzluk bulundu.
Maybe they're inside that thing.
Belki bu şeyin içindedir.
Only one way to find out.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. İçeri girip bakacağız. Dostlar, burası bölüm sonu diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.